Karabük'ün Keltepe ormanlarına fotokapan kurmaya gidiyoruz. Ormanda fotokapanı kuracağımız yeri arıyoruz. Fotokapanı kurmak için hayvan izlerinin olduğu uygun bir mekan arıyoruz. Cihazın ayarlarını yaptık ve ağaca bağlıyoruz. Domuzları ve otçul hayvanları bölgeye çekmek için mısır ile yemleme yapıyoruz. Ayrıca etçil hayvanları çekmek için kemik ve et ile yemleme yapıyoruz. Birçok hayvanın bölgeye geleceğine inancımız tam. İşte 2 ay sonra fotokapanın çektiği görüntüler. Vaşağın bir av peşinde olduğu çok belli. Avının kokusunu çok uzaklardan hissediyor olmalı. Nesli tehlike altında olan vaşağın yayılım gösterdiği alanlar geniş olmasına rağmen görülmesi ve yakalanması en zor hayvanlardan birisidir. Oldukça temkinli olan bu canlıyı gördüğünüz için çok şanslısınız. Ormanın gizemli hayvanı olan vaşak, ormanların hayaletleri olarak isimlendirilir. Oldukça ürkek bir hayvan olan güzel gözlü bu karaca, yürümek için yolu kullanmak yerine ormana sapıyor. Fotokapanı almaya gitmeden bir gün önce kameralara yansıyan iri bir anne ayı, sevimli yavrularıyla beraber yoluna devam ediyor. Eğer ormanda karşılaşsaydık annelik içgüdüsüyle bizi öldürebilirdi. Sansargiller familyasından olan Martis'i her yerde görmek mümkün. <laughs> Kısa mesafede çok hızlı koşabilen yaban tavşanı su içtikten sonra uzaklaşıyor. Yavrularıyla gezintiye çıkan yaban domuzları ormana döktüğümüz mısırları afiyetle yiyor.